Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İyi değilseniz de bütün güzel enerjimi sizlere gönderiyorum. İyi olmanız dileğiyle. Bugün sizlere aklınızdaki insan sizi sürekli düşünüyor mu? Aklında mısınız? Ee, buna bakacağız. Bu da bir kolektif bir açılımdır. Uyanları alın, uyumayanları evrene teslim edin. Güzel enerjilerde olalım burada. Ee, ve arkadaşlar başlayalım. Hemen sizleri de bekletmeden bakalım. Aklınızdaki insanın sürekli aklında mısınız? Evet. Yani buradaki konu aktif bir şekilde sizi düşünüyor mu yoksa ara ara mı aklına geliyorsunuz? Bunlara bakacağız. <laughs> Hiç çıkmıyorsunuz desem <laughs> daha iyi olur bence burada. Evet, şimdi bakacağız beraber. Öncelik olarak e, şundan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi kolektif özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Ve de günlük e, paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Aklınızdaki insanın günlük enerjisine dair. E, bu yüzden benim sayfalarımdan bana ulaşabilir, bakabilirsiniz sizler de. E, şimdi aklınızdaki insana baktığımız zaman da e, sizi e, sık sık düşünüyor mu, sürekli düşünüyor mu gibi baktığımız zaman da şöyle bir şey var. Bu insan e, size karşı konularda Size karşı konularda siz burada biraz daha azize olarak gözüküyorsunuz. Pasif, kendi enerjisinde, bakın burada e, daha kapalı, e, kendi enerjisine artık bir olgunlaşma sürecinde gözüküyorsunuz. Sizi burada hem e, kendisi daha ciddi ilişkiye açık bir insan olarak görüyor. Hem de buradaki e, konuşu sizi daha pasif, e, kendi iç dünyasında sabırlı, ona karşı sabır göstermiş bir enerjide e, gözüküyorsunuz. Burada sizin bu tavrınız, bu duruşunuz, bu içe dönme haliniz ya da işte ruhani olarak e, kendinizi tamamlamış haliniz ve burada aslında çoğunuzun anahtarlar sizin elinizde. Yani fark edin ya da etmeyin. Aslında bu ilişki sizin biraz daha yönlendirmenizle gidiyor ya da gidecek olarak gözüküyor buradaki e, enerji olarak. Ama e, burada partneriniz biraz daha oturduğu yerden bir şeyleri bekleyen durumda. Aranızda bazı engeller olabilir. E, bu her şey olabilir. İlla ki köklü bir engel anlamına gelmez ama aile olabilir, birbirinizi engellemiş olabilirsiniz, partner sizi engellemiş olabilir, e, mesafe olabilir, yaş e, ya da farklı konular gibi ama küçük bir şey de olabilir. Yani aranız artık öyle bir noktaya gelmiştir ki tekrardan bir şeyler olmak imkansızmış gibi düşünüyor olabilir burada. Bunu herkes kendisine göre uyarlarsa daha güzel olacak. Buradaki e, aslında E, aklına geçiyorsunuz, sizi düşünüyor. Hatta e, siz ona göre daha kapalı, kendi halinde duruyorsunuz. Çünkü e, bu insana göre birazcık daha aranızda engeller olduğu için ve siz de bu insanla bağ kuramadığınız için şu anda iletişime, bu insan sizi aktif bir şekilde e, düşünüyor ama bunu size göstermek istemiyor. Oysa siz aslında e, bunu m, görmek istiyorsunuz bir şekilde, işte enerji olarak yokluyorsunuz ya da bazılarınız bu insanı tetikleyecek şeyler yapıyor. E, bu insanı e, o bunları fark etmek için ya da hani enerjiyi görmek için, ama buradaki partner size e, kendisini pek yansıtmak istemediği noktalar var. Bunu görüyoruz. Yani aklından geçiyorsunuz, sizi düşünüyor ama bunları size böyle göstermek, hissettirmek niyetinde asla değil ve diyor ki ben şu anda sana karşı duygularımı, elimdekileri pek fazla vermek istemiyorum burada. Hem de bu insan sizi de kaybetmek istemiyor. Bakın düşünüyor ama sizi çok sahiplenmiş. Her ne kadar aranızda drama gibi ya da e, bir takım sorunlar olsa dahi bu insan size kimseye de vermek istemiyor. Ve bu e, düşüncesi partnerinizin yoğun derecede var. Hatta e, çok da fazla burada e, sizi çok da fazla aklına getiriyor, düşünüyor, sürekli düşünüyor. E, ama e, şöyle de bir şey var. Sıkıntı şurada, ne istediğine karar veremiyor. E, burada birazcık enerjisinin bölünmüş olduğunu düşünüyor ve sizi düşünürken de şöyle bir şey var aslında. Diyor ki ben ona kendimi açmak istemiyorum. Aramızda zaten engeller var, sorunlar var. Şu an e, bir şeyler vermek istemiyorum ama kendimi de sondaymış gibi hissediyorum. Ya bir anda benden fark ederse, hissederse enerjimi, hani o duruşumdan ödün vermiş olurum. Ama diyor ki ben ona karşı bağlıyım. Çok da fazla düşünüyorum. Kıskanıyorum da onu, düşünüyorum da ama diyor ki benim enerjim e, bölünmüş. Ne istediğime de karar veremiyorum. Seçeneklerim de var hayatımda aslında.
Şöyle düşündüğüm zaman da aklımdan da geçiyor diyor. Ee, yani birçok tercih edebileceğim şeyler de var diyor. Ama burada sizi düşündüğünü, sizi düşünürken bu konuların daha gün yüzüne çıktığını ve buradaki e, dediğim gibi birazcık daha e, sizin de ona bağlı olduğunuzu hissediyor. Enerji bağınız, bazılarınız daha kuvvetli. Yani hani yine bir şekilde bir araya geliyoruz diyen partnerler burada e, gözüküyor ve burada özellikle hmm, düşünürken sizi böyle e, savunma halinden henüz çıkamıyor. Yani kendini belli etmek, cesarete getirmek, yani çok da fazla burada hep bu var. Yani bu insan size kendisini çok fazla düşündüğünü hissettirmek kesinlikle istemiyor ve burada evet sizi düşünüyor, kendi içine yöneliyor. Hatta bununla alakalı işaretler, duadır, işte e, kendine yönelme bir enerjisi var. Sizi düşünüyor kendi içerisinde. Özellikle yalnız kaldığı zaman da. Ama e, burada e, düşündüğü zaman da dediğim gibi size kendisini belli etmek istiyor. Aklına bu insanı sık sık geliyorsunuz ve çok fazla sizi düşünüyor hatta. Ama düşündüğü noktada biraz böyle e, konuşabileceği e, arkadaşları varsa ya da e, paylaştığı düşünceleri insanlar varsa onlardan da yana sizi bahsettiğini ya da fikir aldığını, ne yapması konusunda düşünüyor. Ama şöyle de bir şey var. Hala bu insanda e, geçmişe dair yaralar var. Bu hem sizinle olabilir hem de bir önceki ilişkilerinden, kendi konularından kalma olabilir. Burada hala da size karşı bir yara, hala da yani kendisini belli etmek e, ama açmakta sıkıntı çeken bir insan var. Yani burada onu görüyorum. Ve burada özellikle sizinle alakalı bir görüşme istiyor. Yani diyor ki biz bütünleşmeliyiz. Hatta şöyle bir şey var. Siz bu insanı çok sık düşündüğünüz zaman da bu insan da sizi düşünüyor. Ama şöyle bir şey var. Yani duygularınız karşılıklı. Birbirinizi aynalıyorsunuz, yansıtıyorsunuz. Tek taraflı bir şeyler değil. Bu insan hatta sizinle alakalı bir e, görüşme istiyor. Bulunduğunuz yerden sizi almak istiyor. E, ama birazcık daha e, bunları yapmadan önce içine dönme var. Yani sizi çok fazla dışarıya yansıttığını ben düşünmüyorum. Yansıtmak da istemiyor zaten. Ama bir içe dönme, bir kendisini sorgulama, bir hissetme e, enerjisinde kendisi burada.
Ve burada size siz, sizi e, dediğim gibi Azize olarak görüyor. Siz Azize sürecinde de olabilirsiniz. Yani daha pasif, daha kendinize dönmek gibi. Ama birazcık daha sizden böyle e, bir şeyler almak istiyor bu insan. Yani tamam ben e, böyle enerjilerde olabilirim ama senden de bir şeyler almak istiyorum diyor. Burada birazcık daha da şey var. Hem sistemsel enerji var hem de sizden duygu, enerji almak istiyor. Yani şöyle bir şey var. Bu insan diyor ki ben onu evet çok sık düşünüyorum ama zaten aramızda sıkıntılar var. Ee, ben onu düşünüyorum, hatta istiyorum ama birbirimize aynı enerjiyi yansıtalım diyor. Yani hani o bana yansıtmazken ben ona yansıtamam. Önce o bana diyor daha açık olacak, bir şeyler verecek. Ee, böyle pasif olmayacak. Anahtarlar zaten onun elinde diyor. Ben sonra ona kendimi yansıtacağım. Onu bulunduğu yerden alacağım. Burada sizden beklentisi olan bir insan var. Çünkü çok da fazla cesareti zaten gelemiyor. Ee, bu sorunları aslında kaldırmak istiyor. Bununla birlikte ama oturduğu yerden her şey olsun diyor. Burada e, çok da fazla vakti kalmamış yani. Hani oturduğu yerden çünkü bir şeyler gitmiyor ve size karşı hala bağlı ve sizi düşündüğü zaman da e, çok sık aklına geliyorsunuz. Bununla birlikte ama bunu kesinlikle göstermek istemiyor, içe dönüyor. E, çok fazla içsel süreci var. Bunun da nedeni şu. Sen zaten pasifsin diyor. Sen bir şeyler bana vereceksin. Hani vermelisin. Ben sana o şekilde kendimi yansıtmalıyım diyor. Burada bir bütünlük istiyor ama hem e, sizin kadar o da sizi düşünüyor, aklına geliyorsunuz bir şekilde. E, bilinçaltı olabilir, enerjisi olabilir ama bununla birlikte bunu göstermek değil de sizden bir şeyler bekliyor daha çok. Daha açık olmanızı bekliyor. Evet, e, açılımınız bu şekildeydi. Aklınızdaki insana dair. Umarım bütün güzel enerjiler sizinle birlikte olur. E, niyetleriniz gerçekleşir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.